Herkese merhaba arkadaşlar. O büyük beklenen gün geldi. Bugün ayın kaçı? 29'u. Yani 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı. Ayrıca şunu da söylemek istiyorum ki Alex ile Felix geldi. Çocuklar da çok mutlu oldu görüştüklerine. Bella da anlamıyor hiçbir şey ama olsun, çok mutlu bir gün. Ailecek mutluyuz. Annelerimiz, babalarımız gelecek arkadaşlar. Ama bir sorun var. Geçen Jessica'yı bıraktığım kadın var ya, o Felix'in annesi değildi aslında, benim değil. O Felix'in büyük annesi. Felix'in büyük annesiyle dayısı gelecek ya da amcası. Yani Felix'in anne babası vefat etti. Bizi de evlendiren onlardı zaten. Yani öyle. Üzücü, arkadaşlarımız gelecek. Arkadaşlarımız dediğimiz yani benim saç rengimde arkadaşım geliyor. Felix'in saç renginde. Evet arkadaşlar, ve karıma ve çocuklarıma kavuştuğum için çok mutluyum. Tekrardan böyle büyük güzel bir aile olduk. Evet. Evet. Arkadaşlar, çocuklar şuraya oturun isterseniz. Bu arada ben tüm buradaki kişilerin sayısına göre mayo getirttireceğim. Kız erkek fark etmez. İsteyenler havuza girebilecek. Hatta gelin çocuklar. Geldik. Hatta bakın şurada gördüğünüz gibi havuz var. Böyle güzel bir yer yani. Şimdi misafirlerimizin gelmesini bekliyoruz. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika, alın şu çocuğu. Arkadaşlar bir dakika kapatmam lazım. Mutfakta küçük bir yangın çıkmış. Görüşürüz o zamana kadar. Evet arkadaşlar, yangını söndürdük. Minik bir yangını zaten. Önemli bir şey değil. Ding dong. Aa, kapı çaldı. Kim geldi acaba? Aa, anne baba. Anneciğim, babacığım, hoş geldiniz. Hoş bulduk canım.
Anne. Dede. Hoş geldiniz anneciğim. Hoş bulduk evladım. Evet arkadaşlar, içeri geçireyim ben annemleri, sonra geleceğim. Anneciğim siz oturun buralara. Tamam. Ay kızım. Evet. Ding dong. Ne, kim geldi? Anneciğim hoş geldin. Hoş bulduk. Geçin ben sizi içeri. Buyur size şuraya oturun. Ding dong. Ay çok hızlı geldi. Merhaba teyze. Abisi merhaba. İçeri geçin siz de. Merhaba anneciğim. Merhaba. Biz şuralara otursak da olur. Yok evladım, siz de yanımıza gelin. Ding dong. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Kanka. Kanka. Sevgili mi oldunuz siz? Evet. Neyse geçin içeri. Geçin. Daha gerçekte yok zaten, biz de gelelim. Kankacığım size havuz kaldı. Hiç sorun değil kanka. Yenge diyeyim hatta yani. Biz akrabayız da. Daha da nasılsınız? İyiyiz valla. O zaman akşama doğru isterseniz yemek yok. Şimdi aç mısınız? Hepiniz açsınız. O zaman yemeklere geçelim. Akşama doğru tatlıları yer parti yaparız. Tamam, biz sizi teker teker götüreceğiz. Ama siz de gelin. Anneciğim, babacığım. Buyurunuz. Siz şu iki masada oturuyorsunuz. Anneciğim, amca, babacığım.
Siz de şu iki masada oturuyorsunuz. Ay tövbe. Siz ikili beraber oturuyorsunuz. İlk dörtlü. Siz geçin oradaki dörtlü masaya. Siz de geçin. Bu arada arkadaşlar sayıyı tam tutturmuşum. Evet çocuklar. Bir içeri yatırayım. Pardon bir saniye beni dinleyebilir misiniz? Tabii ki de. Bugünü bizim için ayırdığınız için çok teşekkürler. Zaten hiçbiriniz çalışmıyorsunuz. Hiçbirimiz. O anlamda demedim. Sonuçta bugün Cumhuriyet Bayramı 29 Ekim. Ve ben 29 Ekim'imi sizlerle birlikte güzel bir şekilde kutlamak istedim Zafer Bayramı'nı. O zaman iyi yemekler diliyorum. Birazdan yemekler gelir. Servislere başlayabilirsiniz. Tamam. İlk büyüklerden yapalım. Buyurun. Buyurun. Arkadaşlar bu arada bunlar hazır değil. Bunları biz kendi ellerimize yaptırdık. Yan taraf boş böyle rahatça olsun diye. Buyurun. Buyurun. İçecek servisini sonra yapacağım. Şöyle vereyim size. Buyurun size de vereyim.
Buyurunuz. JESİCCA bize getirecekler mi bunu? İlk çocuklara verebilirsiniz. Hadi verin artık çocuklarıma. Aa. Tamam, size de getiriyorum. Felix ve JESİCCA. JESİCCA ve Felix. Ben JESİCCA diyorum. Jenny Hanım. Tamamdır, içecek servislerine şimdi başlayalım. Buyurunuz içeceğiniz. Sizin de. Çok teşekkür ederim. Buyurunuz sizin de içecekleriniz. Teşekkürler kızım. Sizin de içecekleriniz. Arkadaşlar servisler bitsin, ondan sonra videoyu durduracağım. Biz yedikten sonra geri açacağım. Buyurunuz. Buyur, buyur. Afiyet olsun. Teşekkürler evladım. Vallahi içecek servisi de bitti. Yemeğimizi yiyelim. Evet arkadaşlar, biz yemek yedikten sonra görüşmek üzere. Arkadaşlar koltuk yerini tam ayarlayamamışım galiba. Neyse. Biz salıncağa gidiyoruz. Orada biraz konuşacağız. Tamam. Hı, azaldı yer. Kişi azaldı.
Arkadaşlar şimdi tatlı servisine geçeceğiz. Herkes tatlı istemeden. Birinci anne baba için. İkinci anne baba için. Üçüncü. Arkadaşlar tatlı servisi yapıldı gördüğünüz gibi. Şimdi biz de dondurmalarımızı yiyoruz. Çocuklar da orada yiyor. Benim çocuklar biraz sessiz kaldı uzun süre.
Ya verin şu tabağı ben götüreyim ya. Verin tüm tabakları bana. Hatta kadınlar yiyemiyor zaten. Dur. Ay şimdi şunlardan dolayı. Görmemem gereken şeyler benim. Yok bir şey yanlış gördüm. Ulan. Pişt, baksanıza bana. Ha, bunları al. Aha. Evet. Nasıl geçiyor zaman? Valla çok eğlenceli. Hadi o zaman. Parti saati. Kalkın oturmaya gelmedik. Çocuklar uyudu bu arada arkadaşlar. Şuraya koyalım onları. Geldik geldik. Bizsiz parti mi olur? Evet, herkes havuza cumburlop. Ben çocukları alayım. Bırak. Sarı ışıklanıyor resmen.
Kıyafetlerimiz ıslansa da önemli değil. Çok eğleniyoruz. Uyuyoruz arkadaşlar. Çalışanlar siz de gelin eğlenin biraz. Tamam. Hadi. İzin veriyorum hadi. Yine boğuluyorum siz burada arkadaşlar. Size gelmeyin. Oy ne yorulduk ya.
Biz zaten suda kalıyorduk. Biz de suda kalacağız. Ay bugün çok güzeldi bence de. Bu arada arkadaşlar ben tanıtmadım. Kimseyi de tanıtayım. Anne ve babamın kanalları yok. Beni zaten biliyorsunuz, Toca Life macerası. Bu benim kankam. Toca Life Kuromi. Önündeki dayı abim. Toca Life Müzik. Kuromi'nin sevgilisi. Toca Life Bulut. Ve sonracıma anneciğimizi öndeki de Toca Life Atar. Ve arkadaşlar biz sizlere bir şey diyeceğiz. Biz hepimiz. Arkadaşlar gelin buraya. Şöyle yapalım da ayrılmaz. Arkadaşlar hepiniz gelin. Söyleyeceğimiz şeyi biliyorsunuz. Evet. Anne baba söyleyeceğimizi biliyor musunuz? Tabii ki de. Hoppala. Hoppala cumbala güm. <laughs> Çocukları da en son alırım. Siz de şuraya oturun. Siz ihtiyarsınız. Ağrır beliniz falan. Evet biz ortaya geçiyoruz. Siz kenarlara ayrılın. Çocuklar. Geldik anne. Biliyorsunuz değil mi? Evet. 3, 2. Bu arada arkadaşlar Cumhuriyet Bayramınız İnşallah güzel geçer bizimki gibi. 3, 2, 1. Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. Hepinizi seviyoruz. Görüşmek üzere. Kanala abone olun. Tekrardan Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.